Var mı 16? 14 liraya satıyorum. Sat. Tım. 54. Hah, tabii. Şimdi çok güzel bir porselen tabak çıkarıyorum. Evet. Niye güzel onu da söyleyeceğim. Zaten güzel. Tabağın şurada küçük bir atık var. Minicik bir atık. Ben de epeyce zor buldum atığını. Tabak Limoges marka ve Konstantinopol damgalı. Şu arkasında orijinal olarak Konstantinopol damgası var. 1900 efendim? Tabi Fransız Limoges marka bir porselen tabak. Oldukça güzel bir ürün. Haviland France diye yazıyor en üst tarafta yeşil kısmında. Dediğim gibi bu Limoges tabak, Konstantinopol damgalı Limoges tabak. Şurada küçük bir atığı var. Bu yüzden haliyle diyorum şu küçük atıktan dolayı ve teklifle satışa sunuyorum. Aynı anda el kaldırdınız. Ayrılmanız gerekiyor. 4 mü oldu? 5 lira var mı? 5 oldu, 6 var mı? Var mı 6 lira? 6 oldu, 7 lira var mı? 8 lira var mı? 7 liraya satıyorum. Sat. 8 lira geldi. 9 lira var mı? Var mı 9? 9 lira geldi, 10 lira var mı? Var mı 10 lira? 9 liraya satıyorum. Sat. Tıp. 24. Var mı 30 lira? 30 lira yoksa kaldırıyorum. Ve kaldırdım. Evet. Kumaş üzerine yağlı boya bir çalışma. Altında bir imza var. İmzayı tam okuyamıyorum. İmza kim? Şurada bir imzası var. Tam okuyamadım. Fiyat nedir? 50 lira isteniyor bu kumaş üzerine yağlı boya çalışmaya. Var mı 50 lira? 50 lira yoksa kaldırıyorum. Ve kaldırdım. Başka bir şey. Evet. Bir masaüstü objesi, bir bayrak. Şu gövde metalden yapılmış. Şurada da bir gördüğünüz gibi Türk bayrağı. Eski bir ürün herhalde. Yeni bir ürüne pek benzemiyor. Fiyat nedir? Teklif. 3 lira. Verildi. 4 var mı? Var mı 4? 3 liraya satıyorum. Sat. 4 lira oldu. 5 lira var. 4 liraya satıyorum. Sat. Tıp.
Ne olduğunu anlamadım. İşçiliği oldukça güzel. Dediğim gibi pirinçten kırığı bozuğu yok. Ben şöyle göstereyim. Biliyorsanız lütfen siz söyleyin ne olduğunu. Ağır da bir malzeme. 50 lira isteniyor bu pirinç objeye. Evet. 50 lira var mı? Yakın teklif var mı? Biraz daha yakın. Biraz daha yakın.
29.
Yani 30 dedi. 30 lira geldi. Tamam, 30 liradan başlattık. 32 var mı? Var mı 32? 30 liraya satıyorum bu pirinç objeyi. Sat. 32 buradan geldi, 34 mü size? 34 mü?
35.
34 geldi. 36 var mı? Var mı 36? Geldi. 38 var mı? Var mı 38? Var mı 38? 36 liraya satıyorum. Sat. Tüm. Güzel, ne olduğunu anlayamadım ben. Şu oldukça güzel. Bronz mu? Evet. Bronzdan bir Atatürk büstü. İçerisi boş. Şu kısımda küçük bir ezik var. Onun haricinde yüz kısmında herhangi bir kırık bozuk yok. Ve 30 lira isteniyor bu bronz Atatürk büstüne. Var mı 30 lira? Alt kısmını göstereyim. 30 lira yoksa kaldırıyorum.
17.
İkinci bir Atatürk büstü daha çıkardım. Bu nedir malzemesi? Bu da bronzmuş. Evet, ikinci bir bronz Atatürk büstü. İkisine 50 TL isteniyor. Var mı 50 lira? Veya çok yakın bir teklif. Oluyor mu? Yakın bir teklif. Var mı yakın teklif?
İkisine 36.
Yok. İkisine 36 var. Biraz daha açık.
8 olsun.
Tamam, 40 olsun. Olsun mu?
Olsun hadi.
Olsun. 40 lira buradan geldi. 42 var mı? Var mı 42? İki tanesine. Bu şöyle. Evet. 42 lira var mı? 40 liraya satıyorum iki tane bronz heykeli. 42. 40 liraya satıyorum. Sat. Tüm. 1000 lira var mı?
Gümüş saplı orijinal kırbaç. Daha doğrusu kırbaçlar. Yakın teklif alabiliyorum abi. Yok. Evet, 1000 lira yoksa kaldırıyorum.
Güzel, güzel parçalar abi.
Ve kaldırdım.
Kaç para verdi? Doğan'ın teklifini duyalım abi.
Doğan abiden bir yakın teklif alalım abi.
Alımda indirim yapar mıyız? Komisyonda. Her iki taraftan da.
Zırbaşlara.
%10 yaparız.
Her ikisinde de.
İkisine mi?
Şöyle bir şey söyleyeyim. Şu üründe alımda da satımda da komisyon %10. Alıcıdan da satıştan da.
Alın size bu fiyatı.
%5'i silmiş oluyorsun.
O zaman 300 lira.
1000 lira. 1000 lira isteniyor. Net fiyat. Yoksa kaldırıyorum.
Yakın teklif olsa da
He, ve kaldırdım. Başka bir şey yoktu değil mi? 12 var mı? 12 verildi, 14 var mı? Verildi. 16. Var mı 16? Verildi. 18 verildi. 20 lira var mı? 22 var mı? 24 var mı? 26, 28, 30, 32. 30 liraya satıyorum bu telefonu. Sattım. Numara kaç mıydı? 42. Evet. Roket marka bir semaver. Bakırdan yapılmış. Evet. Nasıl çalıştığını tam bilemiyorum ben. Tam anlayamadım. Şöyle bir kapağı var. İç kısmı şu şekilde.
Satmıştın o ne oldu? 120 anlaşmıştın.
Tam anlayamadım ben. Yani altında da sanki bir parça olması gerekiyormuş gibime geldi. Emin değilim.
Yok, 3 tane ayağı düşmüş. O yüzden öyle.
Öyle mi? Ayak mı olması gerekiyor yalnızca?
3 tane ayak var. Onlar
Ha evet, şurada. Yani çalışıp çalışmadığını bilmediğim için halledeceğim ama görsel olarak herhangi bir sıkıntısı yok. Görünüşte sanki sağlam gibi duruyor. Ve teklifle çıkarıyorum bu bakır roket marka semaveri. 3 lira verildi. 4 lira var mı? 4 verildi, 5 verildi, 6 verildi, 7 verildi, 8 verildi. 10 verildi. 12 var mı? Var mı 12? 12 geldi, 14 var mı? 20 lira geldi. 22 var mı? Var mı 22? 20 liraya satıyorum. Sattım. Kemal abi numaran var mı?
Yok.
O zaman buraya koyuyorum.
Koy. Değil mi?
Başka bir şey.
Bisiklet var orada Murat.
Heh, bir de bisiklet vardı, evet.
Acaba bunlar yazlıkta mı oluyor?
Evet. Sanıyorum 1980'li yıllara ait Giordani marka bir bisiklet. Metal bir bisiklet. Şu kısım plastik, şu motor görünümü plastik. Ama arkasında bir dinamo sistemi falan var. Muhtemelen elektrikli bir bisikletmiş bu. %99 hatta %100 elektrikli bisikletmiş. Tabii şu anda çalışır durumda değil. Dinamo kısmı için söylüyorum, çalışır durumda değil. Onun haricinde ürün sapasağlam. Ana gövde sağlam. Dediğim gibi motosiklete benzetilmiş. Şahane bir ürün. Ve teklif. 3 lira geldi. 10 lira geldi. 12 geldi. 14 geldi. 16 geldi. 30 geldi. Evet, tam 6 geldi. Var mı 32? 32 geldi. 34 var mı? 40 geldi. 42 mi? 55 var mı? Geldi. 60 var mı? 60 geldi. 65 var mı? Geldi. 70 lira var mı? 75. 70 liraya satıyorum bisikleti. Sattım. 17 numara bıraksın mı oraya? Fransız değil. İstanbul'daki bir etkinlik için, bir müzikal bir etkinlik için hazırlanmış bir afiş. İstanbul diye yazıyor.
İstanbul.
El yapımı bir afiş.
3 lira var abi.
Bir dakika. Ha, nota bir dakika. Ha. Evet. Pardon. Bilgiyi düzeltiyorum. Etkinlik afişi değil. Bu bir nota kitabının baş kapağı, baş sayfası. Arkasını çevirince görmüş oldum. Ama yine de bu tarihi konusunda bir şey değiştirmez. İstanbul diye yazıyor. İstanbul yazması aynı zamanda bu o dönemde elde yapılmış. Cevdet diye birisi tarafından yapılmış. D. Cevdet diye birisi tarafından yapılmış. Yani tasarım ona aitmiş daha doğrusu. Serenat Tango ve teklif.
Servisinde, odasında. Pazartesi günü
3 buradan geldi zaten. 5 oldu. 6 lira var mı?
düşünüyorum.
7 lira. 8. Var mı 8?
Herhalde artık bir şey getirmezse
7 lira. 8 lira var mı?
durumda.
8 lira var mı? 7 liraya satıyorum. Sat. 8 oldu. 9. 10. Var mı? 9 liraya satıyorum. Sat. Tıp. Numara 24. Evet, ahşap üzerine bir Freud çalışması.
Evet, kitaplarda görünüyor. 3 lira verildi. <laughs> Psikolojimi düzeltmek istiyorsun herhalde. 4 lira oldu. 5 lira var mı? Var mı 5? 5 lira var mı Freud'da?
Var 5 lira.
5 lira geldi. 6 lira geldi. 7 lira var mı? 10 lira geldi. 12 var mı? 14 var mı? Var mı 14? 12 liraya satıyorum. Sat. 14 oldu. 16 oldu. 18 var mı? Var mı 18? 16 liraya satıyorum. Sat. Tamam.
Ne güzel oldu var.
Evet, şöyle enteresan bazı parçalar var. Ve daha birkaç parça daha var. Eskilerden bir sınıf yoklama kitapçığı. Yine başka bir şişe dediğim gibi. Ve tamamını teklifle açıyorum. Birkaç parça daha var.
3.
Sizin 4 oldu, 5 oldu. 6 lira var mı? 6 lira geldi, 7 geldi. 8 lira var mı? Var mı 8? 7 liraya satıyorum. Sat. Tım.
7 lira 7 lira.
Numaranız kaçtı acaba?
Sivas.
Efendim?
Sivas same lira.
Size bir numara verelim.
Sivas same lira olsun. Çöpe düşebilir.
22 numara.
Bana hangi numara verdin Alaaddin abi?
Evet, 5 mi sende?
Ben de almamışım numarayı.
Size de şöyle bir 21. Tamam.
Bunu aldım, bunu da.
Size de 21 numara vermiş olalım.
Deminki 22
Evet.
satıcılar sandım. Kaç profesyonel olmuş.
Tamam. Şimdi bir limon tabak daha çıkarıyorum. Yalnız tabak kırılmış ve sonradan yapıştırılmış. Artı şurada bir atığı var. Tamamen haliyle diyeceğim ama tabak o kadar güzel ki bunu ayrıca çıkarma ihtiyacı hissettim.
Allah.
Marka Limoges. Yakından görmeniz gerekiyor herhalde. Uzaktan şu şekilde görünüyor. Ve teklifle çıkarıyorum.
Harikaymış ama maalesef maalesef. Çok güzelmiş ama.
Çok güzel bir ürünmüş ama kırmışlar. Teklif. Var mı teklif? Teklif yoksa kaldırıyorum. Ve